Arkadaşlar favorilerde program geliştirmede tasarımlar, konu öğrenen sorun merkezi tasarımlar var. Öğrenen merkezli tasarım bugünkü ilerlemeci eğitim felsefesine dayanır ve öğrenciye göre hareket ederiz. Dört tanedir bunlar. Çocuk merkezli, yaşantı merkezli, romantik yani radikal ve hümanist tasarım. Arkadaşlar çocuk merkezli tasarımda programı çocuğa göre önceden hazırlarız. Yaşantı merkezi de süreç içerisinde hazırlarız. Yani şöyle diyoruz, ben çayı seviyorum diye siz bana severim diye önceden çay hazırlamışsanız bu çocuk merkezli. Ama ben süreç içerisinde size diyorum ki ben çay değil de meyve suyu istiyorum ya da işte kola istiyorum diyorsam bu ne oluyor? Yaşantı merkezli tasarım. Romantik radikal tasarım, Erkin Koray hatırlayın, çocuğunu okula göndermiyor. Diyor ki özgür eğitim, çocuğun doğasına göre eğitim verelim. Ve hümanist tasarımda diyor ki her birey tektir, her bireye özgü program yapılmalıdır.